Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Yeditepe Diş Kliniği'nden diş hekimi Sayın Nubar Özcamcı. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben 19 yıl önce diş hekimi oldum. İstanbul Üniversitesi Çapa Diş Hekimliği Fakültesinden 18 yıl önce de Yeditepe Diş Kliniği'ni kurdum. Çalışma ekibimle geliştirip bugün artık tam teşekküllü bir klinik artı tam teşekküllü bir laboratuvar haline getirdik. Hem diş hekimliği görevini yapıyorum hem işletmesini üstleniyorum. Bu şekilde çalışıyoruz.
Evet. Evet. Ve artık günümüzde gerçekten bizlerin yaşantısını kolaylaştıran, özellikle de diş eksikliklerinde yaşantısını kolaylaştıran implantlar var hayatımızda.
Evet, ben de değinmek istiyorum o konuya.
Evet, bugün biraz o konu üzerinde konuşalım isterseniz.
Artık gelişen teknolojiyle, insanların daha da bilinçlenmesiyle insanlarımızın artık eksik dişlerini diğer dişlerin kesilip kaplama yapılması yerine veya arkada diş olmayınca hareketli protez kullanmak yerine sabit diş kullanmak istemeleri, bunu implantla tamamlamaları ve artık bundan 15-20 sene önceki gibi az talep edilen, az marka olan değil de şu an artık bu rekabetle insanların yaptırabileceği düzeyde gelmesi, fiyatların gelmesi, teknolojinin ilerlemesi, eski tedirginliklerin biraz daha giderilmesi teknolojinin ilerlemesiyle artık insanlarımızın da bunu tercih etmesinden dolayı ben de implantı konuşmak istiyordum sizlerle.
Hı hı. Evet. Öyleyse öncelikle implant nedir diye başlayalım hocam.
İmplant aslında dişin eksik dişi tam eksik bölgeyi tamamlamak için kullandığımız dişin kökü görevini gören bir vida kök şeklinde bir vida ve onun kemiğe kaynaşmasından sonra da yaklaşık 3 ay gibi bir süreçten sonra da üstüne dişin yapıldığı, porselen dişin takıldığı ve eksik bölgenin giderildiği bir sistem.
Hı hı. Evet.
Peki biraz daha bu konuyu açmak gerekirse implantın yapım aşamasından, sürecinden bahsedelim mi? Hastanın öncesinde ve sonrasında yapması gerekenleri de merak ediyoruz.
Süreci genelde eğer bir diş çekimi varsa ya anında, eğer iltihaplı bir diş değilse çekip anında implantı koyuyoruz. Ve sonrasında da her zaman implantı koyduktan sonra yaklaşık bir 2,5 ay kemiğe kaynaşmasını bekledikten sonra dişi yapabiliriz. Burada zaman kazanmış oluyoruz, eğer diş iltihaplı değilse anında koyabiliyoruz.
Hı hı.
Ve 2,5 ay sonra hasta yeni dişlerine kavuşabiliyor. Tabii o zaman zarfında eksik bölge büyükse, tek diş gibi değilse büyükse geçici diş de yapıp o zaman zarfını geçirmesini sağlıyoruz.
Hı hı.
Ama eğer bir diş çekimi, yani iltihaplı bir bölge ise çektikten sonra yaklaşık bir 2,5 ay bekleyip implantı koyup sonra bir 2,5 ay daha bekliyoruz. Dolayısıyla burada 5-5,5 aylara süreç ilerliyor. Biraz daha fazlalaşıyor süreç.
Evet.
Ama sonunda yani neredeyse kaybettiğiniz dişi tamamen geri almış, %95 geri almış diyebilirim artık. Yani rahatlığıyla, her şeyiyle. Dolayısıyla bu süreç buna değer. Hayatta kaybettiğimiz şeyleri bir şekilde geri almış olabiliyoruz.
Evet.
Hiçbir zaman bir köprüyle onu alamayız. Yani kaplama yaparsak, dişleri köprü şeklinde yaparsak, çünkü köprü sonuçta yapay bir madde. En az bir diş eksikliğinde 3 diş olarak yapıyoruz. Böyle koyduğunuz zaman onu yerken, çiğneme yaparken neredeyse çiğneme bölgesinin yarısı kaplama olduğu için daha hissediyoruz bir yapma bir diş olduğunu. Bunda baskı çene kemiğine de iletildiği için kendi dişiniz gibi, dediğim gibi %95 kendi dişiniz gibi hissedersiniz.
Hı hı.
Onun için de implant artık tercih edilen bir şey.
Evet. Peki herkese uygulanabilir mi?
Artık öyle.
Hı hı.
Artık eskisi gibi o kaygı yok. Yani acaba ben bu sürece gireceğim, maddi sürece, manevi sürece gireceğim. Bu zorluklara bir de ya kemiğime kaynaşmazsa diye bir şey yok artık.
Hı hı.
Yani ne kadar teoride %95 hala dense de benim çok uzun süredir gözlemlediğim %99 başarısı, 99.9 bile diyebilirim.
Hı hı.
Yani %100'e yakın bir artık vücudun kabul etmemesi diye bir şey yok. Önemli olan yani implantın başarısını konuşabiliriz açıkçası. Yani başarı işte şu mudur?
Hı hı.
Kemiğe yerleştirdik, tuttu implant. Yani vücut kabul etti. Bu mudur başarı?
diye düşünebiliriz. Asıl önemli olan uzun vade başarı. Yaptık, tuttu. Birkaç sene sonra, 2-3 sene, 4 sene, 5 sene sonra kaybetti implantı. O zaman başarı mıdır? Değildir.
Evet.
Önemli olan uzun vade. Uzun vadeyi etkileyen faktörleri göz önünde bulundurup bunu her hasta için artılarını, eksilerini değerlendirip çok vakada yaptıkça yaptığınız implantın bile ne kadar vade gideceğini önceden bile artık hastalara söylemek mümkün. Dolayısıyla hasta ona göre kendi tercihini hangi yönde isterse kullanabilir. <clears throat>
Peki ortalama ömrü nedir implantların?
Ortalama ömrü dediğim gibi biraz önce uzun dönem başarıyla
Hı hı.
aynı konu gibi diyebiliriz. Uzun dönem başarıyı etkileyen en önemli faktör artık genelde hastalarımızın, insanlarımızın bildiği implantın markası, kaliteli. Aslında o değil. Yani 4 tane sayarsak o belki 4. sırada olur.
Hı hı.
Birinci sırada ne kadar kemik varsa o kadar başarı.
Hı.
Kemiğimiz yeterli olmalı. Ne zaman yetersiz kemiğimiz olur o zaman? Yetersiz kemiğimiz, biz oradan diş çektirmişiz. Orası eksik bir bölge. Açıkçası ilk baştan bunu etkileyen faktörler başlıyor. Eğer hekim ne kadar travmasız, yani çok tecrübeli bir dişi çekebilmek değil marifet. Oraya en az travmayla o kemiği en az zedeleyerek kemiği kaybetmeden dişi çekersek kemiğimiz kalır. Veya bir dişimiz iltihaplandı. Biz biraz suistimal ettik. Hatta insanlarımız şunu da der. Bir sivilce gibi çıkıyor, patlatıyorum. İşte o zaman o kemik eriyor ki bu oluyor. Bu durumlarda ömrümüz, koyduğumuz implantın ömrü de az olacaktır. Bu şekilde bilgilendirmek lazım. Veya diş eti hastalığında kemiğimiz az olur. Bunlar dediğim gibi etkileyen faktörler.
Evet.
Çünkü kısa implant koyuyorsun. Bu sefer üstüne uzun bir porselen yapınca o da tabii ki belli bir sene taşıyabiliyor. Bunu da ne kadar olacağını hastanın kemiğinden, hastanın sistemik durumundan tayin edip yine olabilecek, uzun vadede olabilecekleri bile hastayı bilgilendiriyoruz. Onun dışında hekimin tecrübesi çok önemli. Hekim hele ki bir de hem cerrahi hem daha sonraki 3 ay süre sonrasında protez kısmını da aynı hekim yapıyorsa bu çok daha büyük bir avantaj. Çünkü kendisi yapacak, kendisi implant Ameliyatı esnasında nerelere, nasıl bir protez yapacağını da hayal edecek. Ne açıyla nereye koyayım, kaç tane koyayım. Bunun operasyon esnasında planlaması doğru yapıldığı zaman ve sonrasında da düzgün basıncın eşit dağılacağı baskının düzgün bir protezle, aslında dediğim gibi en önemlisi protez kısmı. Protez kısmı ne kadar düzgün yapılırsa o kadar uzun gider implant.
Evet.
Onun dışında hastaya bağlı faktörler. Hastanın ağız bakımını senede bir kere dişlerini yineden temizletmesi çok önemli. Ağız bakımını düzgün yapması çok önemli. Senelik gelip kontrollerinde, röntgen eşliğinde bir kemik kaybı var mı, başlıyor mu, başlıyorsa bunun baştan önlemini almak. Yani dediğim gibi hastamız da kontrollerine aksatmadan gelirse çok çok uzun vade, yani o zaman artık 15-20 senelerden bahsedebiliriz.
Evet.
Ondan sonra dediğim gibi dördüncü aşamada implantın markası olabilir. Onu biraz hekime bırakmak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü artık yani orta segment maliyette bir implantla üst segment maliyette bir implantın arasındaki fark o kadar misli misli değil. Gerçekten de başarılı diyebilirim. Hekime niye bırakmak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü güvenilir bir firma olması önemli. Uzun senelerdir zaten implant yapan hekim genelini bilir. Çünkü görüyorsunuz dünyamızın halini, her an her şey değişebiliyor. 2-3 sene sonra implant firması ülkemizden çıkabilir. Distribütör değişebilir, alınmayabilir. Çünkü ileride implanta sorun olmasa bile ara sıra belki 10 senede bir protez kısmını yenileyeceğiz. Dolayısıyla implantın ara parçalarına ihtiyacımız olacak. Bu sefer artık olmayan bir firmanın parçalarını da bulamayacağız. Bunlar açısından önemli. Ve hekim, yani şöyle söyleyeyim, çok yer artık birkaç seçenek sunabiliyor hastalarına. Ben de bir yabancı marka, bir de yerli marka olarak sunuyorum. Ve yerli markada da bildiğim, 10 senedir kendi vakalarımı takip ettiğim ve kemik kaybının hiç olmadığı diyebileceğim çok çok vakalarım var. Dolayısıyla dediğim gibi güvenilir bir firma, hekime bırakmakla olabilecek bir şey bu.
Peki tedavi süreci ağrılı mıdır?
İnanın bir diş çekimi daha ağrılı çünkü daha travmatik bir işlem aslında. Yani implant aslında küçücük bir yuvaya bir vidayı yerleştiriyoruz. Diğerini düşünürseniz bir dişi kemikten ayırıyoruz. Aslında o daha travmatik bir şey. İmplant ameliyatlarında zaten anestezi altında çalıştığımız için hasta hiçbir zaman hiçbir şekilde bir şey hissetmesi mümkün değil. Ama implant ameliyatlarından sonra bile genelde %90 hiç ağrı olmaz diyebilirim. Sadece kemikte işlem yapıldığı için ödem olur, biraz şişme olur. O da iltihap değildir. Onu da ilk 24 saat ne kadar buz tutarsak öbür güne o kadar daha az şişecektir. O şişliğin verdiği baskıyla belki hafif bir rahatsızlık tabii olabilir. Şu bölgelere. Dolayısıyla hafif bir ağrı gibi tabii rahatsızlık hissedilebilir. Ama o ödem de zaten yaklaşık 3 gün içerisinde inecektir.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaşmış olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Sağ olun.
Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, diş hekimi Sayın Nubar Özcamcı konuğumuz oldu. Hoşça kalın.